Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, F C yirmi dörtte Ultimate Team'de bir maç yapacağız. Evet, Ultimate Team maçı yapacağız bugün bu videoda. Zaten şu an kadroyu görüyorsunuz. Haaland'ından tut Van, Van Dijk'ına, Mane'sinden tut Modric'ine, her şeyden var. Bayağı bir oyuncumuz var. Dolu kadro. Bugün maç yapacağız Ultimate Team'de. Bakalım inşallah kazanacağız. O zaman hemen bir maça girelim.
I'm Guy Mowbray, and Sue Smith is alongside me for commentary, and we've got a division rivals game on the way for you.
Evet arkadaşlar, ilk maçımıza başlıyoruz.
How do you see this one going then, Sue?
Thanks, Guy. Well, being in and around the ground before kick-off, the fans are buzzing. They can't wait for this game. So hopefully it's a fast-paced, entertaining match.
İnşallah bu maçı alacağız.
This is the home side's team today.
Yeah, looks like a conventional four four two. You don't see it too often anymore, but it should give them a really stable platform, both in and out of possession.
Here's the lineup for Arsenal. Lukas Hradecky is the goalkeeper. Virgil van Dijk plays alongside
Hayır, gole gidiyor.
Oh, this is a great opportunity.
Mata.
Evet, gidemedi.
It just needed the finishing touch. A nice move ends there.
Hayır, pas veremedi. Geç basıyor ya, geç.
Attack of genuine promise now.
Gole gidemeyeceksin, hayır.
Keeping this on. And that's a great bit of goalkeeping.
Helal kaleci, helal.
That's what he's there for. And the corner is fired in.
Hayır.
And the work pays off as they get the ball back.
Bir gol bile atsak şans. Bizim takım yavaş ki.
Ball taken away from them.
Takım yavaş.
That's a fantastic challenge.
Adam düştü, pe- penaltıyı versene.
Slid in to win it.
Adam düştü orada, penaltıyı vermiyor ya.
And it's all been sorted out by the goalkeeper.
Böyle iş mi olur? Nereye atıyorsun kardeşim, değil mi?
It's out of play. It'll be a throw now. Fernando Morientes.
Abi bizim takım çok uyuşuk ya.
Good work to recover possession.
üç üç beş tane iyi vardır, o da anca.
Haaland. For the lead now. Oh, it's still in there.
Yapma yapma. Çok gol kaçtı, çok güzel gol kaçtı.
And that is where the attack will end.
Olacak iş değil. Adam orada aslında gol yapıyor ama sayılmıyor.
A turnaround in Possession, excellent positioning.
Topu iki dakikada kaptırıyoruz, yemin ediyorum. Ben bu yüzden FIFA oynamıyorum. Ultimate Team'de bayağı kadın oyuncu var. Olmuyor böyle.
Fernando Morientes.
Erkek de, erkek ve kadın oynanır mı? Öyle gördünüz mü hiç? Ben görmedim.
Now there might be a chance as they keep it moving. That's not a bad-looking ball. And that's where it ends, with possession lost. Fernando Morientes. This is a good run. Now, can he pick out the right option? Decent chance, this.
Çok güzel deneme ama olmadı.
And that's pretty straightforward for the keeper. In the right position to cut out the pass.
Benim paslarım gitmiyor.
Good defending to end a decent-looking attack.
Hayır. Bana bir daha Neymar şey yapıyor.
Having to stay patient here. He's in here.
Neymar skill'i deniyor.
Mane.
Yok arkadaş, bizim takım uyuşuk.
Haaland. Struggling to keep the ball there.
Yok arkadaş, top da istediği yere gidemiyor ki.
Read the pass well and cuts it out. Real opportunity.
Ya artık yuh ya yuh.
Oh, well That was a really good chance. Allowed to go a long way with this. Decent chance. It's in. Deadlock broken. And just how crucial could that prove to be?
Adamlık mıdır bu? Değildir tabi. Ne yapalım biz hani, ne yapalım?
One nil as the ball gets rolling again.
Millet zengin, herkes çekiyor bir şeyler.
Mane.
Böyle iş olmuyor. Para yatırabilenler var tabi, ben o kadar yatıran bir insan değilim.
Morientes. And it's been cut out. There's the turnover.
Bizde bir gıt para yok.
Promising looking attack building from Arsenal.
Biz öbür YouTuber'lar gibi değiliz.
Is this the equaliser? And it's on now. And there's the equaliser.
Sen bana o golü yapmayacaktın.
The advantage was not held for long.
İşte gol yaparız.
So they're level at one one and off they go.
Gol sevinci yapmayın. <laughs> Rakibiniz bile olsa. Çünkü o da emek gösteriyor.
Showing good width with this attack.
Ben o yaptı diye yaptım. Helal kaleci.
Excellent reading of the game to win the ball.
Yetişemedi ki. Oha, bu ne hız lan?
The referee playing advantage.
Hız, hız var.
And play is brought back now for the free kick to be taken.
Evet, bize verdi.
They've given it away here.
Adam yok.
Pushing forward now to make the right choice. But that's where any chance of anything developing disappears. Berbatov. Oh, maybe a bit of space now. Played their way into danger here.
Hayır, daha tehlike geçmedi. Evet, geçti. bir bir bitirsek bile şans. Adam öyle bir yere atıyor ki yani top gidi gidecek gibi değil.
Fantastic looking ball. Well, he's lost the ball and any chance has gone.
Hani biz de öyle pes edecek insan da değiliz.
And that's going to be it for the first forty-five minutes.
İlk yarı bitti. Güzel. İlk yarı bitti. Devam edelim hemen. İkinci yarı.
And the game restarts.
Abi o kadar şey ki. Adamın ne yaptığını da anlayamadım. Öyle karışık oynuyor ki. Hadi bir Haaland koşmuyor mu ya? Keşke Mbappe olsaydı ya. Ben Mbappe'ciyim bu arada.
That's a pretty poor error, to be honest. Didn't have to do that. Marta.
Yetişmiyor ki topa.
Hirving Lozano. There's a sense of real urgency to this attack. Now, can someone attack this? And the whistle goes. Free kick awarded.
Bir iki oradan frikik kullanacak. Ya bir yere git hakem ya. Atsana hadi. İki saat bekleyeceğiz değil mi böyle? Anca atacaksın çünkü.
Well, no surprise to see him go direct for goal, but a pretty routine save in the end.
Araujo. Luka Modric.
Modric. Bir hareket görelim değil mi senden?
The work pays off as they get the ball back.
Ha bizim takım yemin ederim çöp ya.
Players waiting in the centre. And that has been adjudged to be offside.
İyi offside'dan yırttık. Dik şöyle.
Araujo. Now Modric. Well, of all the players we're watching today, would you agree that he'd certainly get good marks so far?
Yeah, it was a good response and a clinical finish from him, and they showed great resilience.
Abi böyle hızlı yok.
I'm sure they're gonna be looking for more of that in the second half.
Moving the ball forward, what can they do with this? But able to deal with the danger decisively, well defended. Rafa. Now Haaland.
Elimden gelindiğince hızlı saldırmaya çalışıyorum da.
Araujo. Rafa. Excellent work in goal there, well saved.
Yapma be.
Very quick to close down. Untidy in possession there.
Ya ne güzel gidiyorduk. Son dakika niye salıyorsun ki?
Put into the middle. Oh, it looked as though the header was goal-bound. That's a really good stop.
Van Dijk ne yapıyor acaba merak ettim.
Well, they haven't had too much to cheer for a while, but a goal here would be huge.
Kendi kalemize gol atıyorduk ya. Ya Van Dijk bir kendine gel.
They found a way through.
Hayır.
And that's a great bit of goalkeeping.
Hayır tut. Hayır.
That, and there's the goal to put them in front.
Eren geçen çekiyor güzel güzel oyuncu, bu ne ya?
Well, here's the replay, and it's an inch perfect pass through.
Biz bak bu oyuncudan bedava, yarısını bedava aldık.
It was great awareness to set up the chance. And then from that sort of range, he's never gonna miss that, is he?
Oyun verdi ama geri kalanı hep para istiyor.
It's an easy finish in the end.
Bizde doksanlık oyuncu yok. Bir tane var. Adam akıllı oyuncumuz yok ki. Bak adam çekmiş bir güzel parasını.
Encouraging signs for the attack, but it hasn't led to anything.
Parayı da buluyorsunuz. Nereden buluyorsunuz? Ne yapayım?
Promising looking attack, this. And that's where it ends.
Burada foul saysaydın artık ben sinirlenirdim. Çünkü bayağı bir foul sayıyor saçma sapan şeyleri FIFA. Ay FIFA diyorum hala. F C yirmi dört.
Not getting close enough here.
Aklım FIFA'da kaldı.
The chance to cross here. Gone for the near post option. Well watched by the goalkeeper. Read the flight nicely. And the hard work pays off. They won the ball.
Pink girdi.
Lozano.
Abi yok, pas gitmiyor ki.
Excellent reading of the game to win the ball.
Nereye atıyorsun kardeşim?
That will be a throw-in now. There's good width to this attack now. And this could be. Still problems for them here. It's in. Two to the good.
Oğlum böyle bir gol yok.
And it's just a matter of keeping concentration now.
Abi bak gole bak. Bak gole bak. Geçti de. Abi öyle gol yok.
And away we go again at three one now.
Nasıl bir gol ya? Abi bu kadar da beceriksiz olamaz bir insan ya. Ben bu yüzden F C yirmi dört oynuyorum. Kanser ediyor adamı.
Can he get the cross in?
Millet çekiyor doksan seksenlik adam.
Coming in field now.
Do-, seksen yanlış söyledim.
But that's where any chance of anything developing disappears.
doksan beş doksan sekizlik oyunu çekiyor. Bizim burada biz seksenlerle idare ediyoruz. Doğru düzgün adamımız yok ki.
Lozano.
Para olsa da adam yapsak değil mi kadro? Nerede? Ama yeter ama ya.
Lozano.
Adam bak ya gidiyor kendi.
It's on for the shot! No time to dwell on the ball. And they've lost it now. Lozano. Oh, good strike! And it will now be a corner.
üç bir biter ya artık herhalde.
Genuine chance. And the shot thwarted. And the cross comes in. Lozano. On he goes. Terrific. Lozano! Oh, it was set up for the shot, but then he went for brute force when a cool head was needed. Rosicky. A really good interception to take the ball.
Uzağa atsana işte.
He's beaten his marker here. Well, it was looking good, but ultimately nothing doing.
Hadi artık git. Hadi artık bir koş.
This is looking good. Now what comes next?
Morientes. Oh, what a really good chance that was.
Artık bir koş ya, koş.
And that is the final blast.
Al bitti maç. Oldu mu şimdi?
Not the result that the visiting fans were hoping for.
Böyle bir şey olmaz ya.
Sue, what did you make of it all?
Well, they'll be disappointed with not just the result, but all.
Arkadaşlar bu maçtan da bu kadar olsun. Çünkü bayağı bitti. Hani böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olur mu ya? Maçtan da bu kadar olsun. Ultimate Team maçı yaptık. Benim için rezalet. Ben bu yüzden F C yirmi dördü bıraktım. Adamlar çekiyor doksan doksan beşlik oyuncu. Bizde olanın gani gani seksen seksen beş. Hani yok ki ya, böyle bir iş olur mu ya? Yapacak bir şey yok. Oynadık. Sinirler biraz yine gerildi. <clears throat> Hala sesim biraz gidik. Yine gerildik ama olsun, yapacak bir şey yok. Yani o zaman kendinize iyi bakın. Bari like mike basalım, bir şeyler atın ya, değsin ya. Hiç like'lar gelmiyor bu videolara. En, en son üç abone düştük ya. Böyle bir şey olur mu bak. Bir tane abone düzgün gelmiyor kanala, bakın. Abone olun lütfen, rica ediyoruz artık. Yani bir abone gelsin. Abone olun ki ben de daha çok video atayım, değil mi? Ben de ben de video çekmeyi seviyorum ama like gelmeyince benim de heves bırakmıyorsunuz. Kaç saatlik emeğimi veriyorum ben burada. O yüzden kanala alıp like atıp destek vermenizi çok se- sevinirim. bir milyon aboneye kadar inşallah gideriz. bir milyon abone olmak istiyorum bayağı. O zaman kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Eğer kanala like atın, like atın, bir şeyler olsun işte artık, ben ne diyeyim. Çektiğim çektiğim kadar videolar. F C yirmi dört istiyorsanız daha çok yorumlarda belirtin, yazın. O zaman kendinize iyi bakın. Bay bay.